Her şey yolunda mı efendim?
Olduğu kadar. Takma yani. Bir sorunu iki kişi çözemiyorsa eğer, bütün dünya bir araya gelse çözemez.
<laughs> Yani iki yetişkin insan.
Bitireyim mi? Canım sen yemeğini. Şimdiye kadar hiçbir şeyinize karışmadım. Ama artık iki kişi değilsiniz. Üç kişi olacaksınız. Üçüncünüz de benim yeğenim.
Yani karışmaya karar verdin ha?
Dik adamları severim. Hayır Ergüven, karışmaya karar vermedim. Karışmaya mecburum.
Sebep?
Ben okulumu dereceyle bitirdim. Gel dediler, kal. Hoca olursun dediler. İşte bu yüzden kabul etmedim.
Ne yüzden? Neden?
Söylediğim bir şeyi tek kere de anlamayanlara tahammül edemiyorum. Bu yüzden. Neyin niyesi ya Ergüven? Ha? Yeğenimin huzuru benim sorumluluğumda.
Onun anası var, babası var. Sana ne oluyor?
Keşke dediğin kadar kolay olsa. Keşke ben de diğer dayılar gibi doğum günlerinde yeğenime ne hediye alırım diye düşünseydim. Ama öyle değil, değil mi? Ortalık biraz karışık. Yani çözmemiz gereken şeyler var. Hı?
Çözülüyor zaten. Değil mi Evren? Çözülecek yani.
Ah, Türkiye'de neyi anlamakta zorlanıyorum biliyor musunuz? Bunu işte. Tahminle temenniyi birbirine karıştırıyorsunuz. Yani sen istediğin diye her şey öyle hemen iyi olmaz.
Ya senin kafanda ne var? Açık açık konuşsana.
Yeğenimin bir yanlışın içine doğmasını istemiyorum.
Anlamadım.
Anladım. Bu çocuğu sen de senin çocukların da kabul edecek. Yeğenim gerçek bir aileye doğacak.
Çocuk bizim çocuğumuz. Neyi nasıl yapacağımıza biz karar veririz.
Haberlisiniz. Ve bu karar vermiş haliniz mi?
Gözde'yle evleneceksin. Benim de bazı işlerimin başına geçeceksin. Tamam mı? Hem baba olacaksın hem de yöneticilik yapacaksın. Becerebilir misin?
Vallahi iddialıymış ya. <clears throat> Evleneceğiz. İşlerin başına geçeceğiz. Geçeceğim. Sen ne iş yapıyorsun?
Onu sana anlatırlar. Fas. Neydi arkadaşın ha?
Emin efendim.
Hı. Bu otelci Emin. Çok güvenilir bir adammış. Bayağı direnmiş de. Bizim Lale direnmek biraz zordur. Cahit bir daha Türkiye'ye gelmeyecek.
Senin Cahit'le ne alakan var?
Ergüven, bu ne? Ne var bunun içinde?
Bir takım önemli bilgiler.
Hı. Bu bir takım önemli bilgiler. Kimin hakkındaysa eğer, o kişi yandı. Bu iş sizi aştı artık, anladın mı?
İyi de senin ne alakan var bunda?
Abim bir Amerikan fonuyla ortak. Şirket satın alma üzerine.
Parçala yok et ha.
Hı, aynen öyle. Öyle taş üstünde taş, omuz üstünde baş bırakmıyoruz. Teşekkürler.
Cahit oteli satmaz. Hele Gönenç mümkün değil.
Hep böyle yavaş mıdır? Evet, geç mi anlar?
Abi Evren biraz şaşkın tabii.
Ben şaşkın falan değilim. Söylediklerine inanmıyorum. Cahit ve Gönenç sana hiçbir şey satmazlar.
Satış işlemlerinin mailini gönderirim. Sen de dur. Hı? Bir dakika müsaadenizi isteyeceğim.
Bir şey yemedin değil mi?
Yok.
Öldüreceksin kendini.
Keşke.
Ne istiyor lan bu herif bizden?
Her şey birkaç aya düzelecek. Yalnız abim artık burada. Sen de onunla iyi geçinmeye bak.
Neredeydi abin?
Amerika. Boston'da yaşıyordu. Bora babamın ilk evliliğinden. Annemle babam evlenirken onu yanında getirmiş.
Annesi.
Onu bilmiyorum. Hiç konuşulmazdı bizim evde. Mutsuz bir çocuktu. Annemle de işte... Annem sevmezdi Bora'yı.
Niye?
Öyle. O da buralarda çok kalmadı zaten. Ortaokul bitince burs kazandı, Amerika'ya gitti.
Ne iş yapıyor peki?
Bilmem.
Bu ne demek öyle be? Ne iş yapıyor söylesene.
Ya bir fon dedi işte. Yönetiyormuş.
Bizi nereden biliyor?
Babamın cenazesine geldiğinde öğrenmiş. Duymuş bir yerden işte. O zaman kızdı, bağırdı, çağırdı bana. 3 ay sonra telefon etti. O adam hala hayatında mı diye. Ben de evet dedim. Telefonu yüzüme kapattı. O günden beri de görüşmedik işte.
Ya affedersiniz. Arkadaşlar Bodrum anlattılar biraz. Faryalı dediler. Galiba doğru demişler.
<laughs> Ya senin Faryalı'yla ne alakan var?
Bilmem, sen söyle. Gözde. Şurada çok güzel tatlılar var. Gidip baksana.
Ay bana tatlı demeyin. O kadar çok istiyorum ki zor tutuyorum kendimi.
Çok güçlü olacaksın Ergüven. Çok. Bu akşamdan itibaren Cahit'in otellerinin başına geçeceksin. Hepsini sen yöneteceksin. Çocuklarına da iyi bakılacak. Ne de olsa onlar da benim yeğenim artık. Çok güzel yaşayacaklar, merak etme.
Peki bütün bunların karşılığında benden ne istiyorsun?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.